Arkadaşlar bir video daha çekiyorum. Şimdi birkaç saat oldu çekeli galiba. Ee, şey, şimdi kutu açacağız ve iki tane de savaşa gireceğiz. Hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar iki tane de savaşa gideceğiz. Şimdi El Primo ile on rütbe yaptım. Birazcık kasıldım. bin sekiz yüz bin sekiz yüz kupam oldu. iki binde yani iki yüz kupa sonra dinamiki alıyorum. Dynamike yani. Dinamik diyorum ben ona. Carl geldi yanımızda. Arkadaşlar El Primo'yu elmasla aldım biliyorsunuz zaten. Bilmeyenler için de. Arkadaşlar bu Carl ne? Bu Carl nasıl bir Carl bu? Şimdi Rosa'yı öldürmeye gidiyoruz. Gidemiyoruz. Canımız az. Bak şurada Bibi var. Git. Arkadaş, arkadaşlar canımız beş yüz. Efsane bir şekilde ilerliyoruz. Bakın arkadaşlar beş yüz canımız var ya. beş yüz. Onlarda on ikilik şey var. on bir bin can ne? Arkadaşlar yenildik. Kaçamayacak. Kaçış yok. Bebe vurdu mu? otuz dört canla kurtardı. Arkadaşlar canının dolma çok saçma. Boş verin arkadaşlar. Şimdi onu öldürmeye gidelim. Öldürüyoruz. Öldüremiyoruz. Öldüremiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sıkıştık. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Gördünüz mü ne olduğunu? Arkadaşlar gördünüz mü ne olduğunu?
Birbirimize çaktı. Arkadaşlar şu kupa yolunda bin sekiz yüz bin dokuz yüz yapmaya çalışacağız. bin dokuz yüzden sonra yüz kupa daha kasılabilirsin. Kasılacağız. Benim için şu an üçüncü olmak önemli. üç kupa geliyor biliyorsunuz ki. Ama gelmeye de bilir. Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bu, bu akşam saat sekizde e, şey hayal mi gerçek mi değil, Enes Batur gerçek kahraman var. İzlemenizi tavsiye ederim. Güzel bir film olacak diye tahmin ediyorum. Cin var. Yeni. Arkadaşlar efsane ilerliyoruz. Şuradaki dinamiki bir çekelim ortadan diyecektim. Shelly ne yaptın? Girdik. üç tane aldık. on dört oldu. Şu dinamik abimiz bir ortadan çekilsin isterse. O dinam Dynamite çekilsin oradan. O öldü. Tabii ki de arkadaşlar hep hepsini biz aldık. on bir rütbe yaptık arkadaşlar El Primo'yu. Art- arkadaşlar iki savaş açacağız dedik de olmadı. Di- Dynamite sıradaki. Hayır, Jessie'ye verme. Yükseltelim. İlk kere yükselteceğiz. otuz beş de buna verelim. iki seviye oldu şu an. üç seviye. He. iki seviye atlattık. üç seviye oldu. Pam geldi. Arkadaşlar Colt var şurada.
A F K kalmış. İndirdik. Arkadaşlar kaç maç kaç maç attık? Birkaç maç attık ama. Hiç bekleyemedim arkadaşlar diğer videoyu. Bak şimdi Nita'nın ayısı Nita'yı öldürüyor. Çok saçma. Oo, arkadaşlar on yaptık. Şimdi o bizi kovalıyor ya. Yakınımıza geldiğinde biz ama nasıl indiriyoruz? Ya hayır ya. Üçüncü olduk. Artı üç kupa geldi. Bu da iyi. Arkadaşlar Dynamike almaya bu bölümde çalışacağım. Yoksa alamazsam e, alamazsam yarın yapmam. Birkaç saat sonra alırım. Yuh! Kaç! Arkadaşlar öldük. Bir de Penny varmış yanımızda. Ateş etsene, uzak mesafe. Arkadaşlar Penny'e bakın. Gerçekten noob arkadaşlar. Penny noob. Buradan anlıyoruz. Bu Dynamike da noob. Neden benim yanıma geliyorsun? Ne Dynamike? altı yüz canı kalmış. Yok, yanıma gelmesi bir şey değil. Oo arkadaşlar tuzak kurdular. Öldür öldür öldür. Dıt dıt. Arkadaşlar intikam aldık. Ama o da öldü. <laughs> Yok ölmemiş. Şimdi arkadaşlar o canını doldurdu. Tabii ki onları da aldı. Uzak mesafe, uzak mesafe. Al onu. Allah. Ya alacak diyor. Olsaydı efsane. Arkadaşlar gördünüz herhalde. Yani on dört yaptı. Tebrik ediyorum şu an.
Ya ben daha <laughs> havada kaldım.
For pain and for glory!
Arkadaşlar neyse yetmedi bir zamanımız. Arkadaşlar videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.